Oğlum ya bugün kesin çok sıkıcı bir gün olacak ya.
Oğlum sen her böyle dediğinde bir terslik oluyor bak.
Ya ne tersi olacak oğlum, saçmalama ya.
Ay selamlar. Acaba kapıdan çekilebilir misiniz? Sınıfa geçeceğim de. Yeni geldim ben okula.
Efekan kim lan bu? Oğlum bu kız kim? Oha şuna bak.
Vay be, bilmiyorum ama vay be.
Ay bunlar sağır galiba, duymuyorlar beni. Neyse ben şuradan geçeyim.
Oğlum bu kız kimdi ya, çok güzeldi. Gördün mü lan?
Evet gördüm oğlum, merak etme. Ben şimdi gider onunla tanışırım.
Dur dur oğlum, sen gitme şimdi. Sen şimdi çok garip konuşursun. Mal gibi konuşursun.
Ne? Ben mi garibim? Ulan sen geçenlerde Elif'e gözlerin çok büyük gökyüzü gibi bulutlu demiştin.
Evet çok romantikti bence.
Hadi oradan, hava raporu mu veriyorsun geri zekalı? Öyle bir romantiklik mi olur?
Ya oğlum bir dur ya. Önce ben gidiyorum. Kız nasıl tavlanır abinden izle ve öğren.
İyi iyi git bakalım Romeo. Nasıl ret yiyorsun görelim bakalım. Sonra da ben gideceğim zaten.
Merhaba havuç kafa. Ben Efekan. Sen okula yeni gelmişsin sanırım. Beni burada herkes tanır.
Üzgünüm ama ilgilenmiyorum.
Hı, ilgilenmiyor musun? Neyse ben de aşkımın sifonu çeker gönderirim o zaman. Olamaz ya olamaz. Rezil oldum Alperen.
Oo vay be, bu ne hızlı oğlum. Rekor kırdın galiba. Reddedilme rekoru. <laughs>
Ya oğlum kız hazır değildi bence. Yani o yüzden. Hadi şimdi senden de görelim.
Öyle mi? Tamam o zaman. İzle ve ağla Efekan. Kız nasıl tavlanır izle. Şimdi beni iyi izle Efekan. Hey hey yeni kız. Selam. Ben Alperen. Kaybolmuş gibi gözüküyorsun. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Ay hayır teşekkürler. Kendi başımın çaresine bakarım ben, merak etme.
Tamam peki o zaman. Ulan vay be, biz de reddedik. Oğlum bu ne böyle?
Soğuk bir tip değil mi?
Hem de buz gibi. Ama bu bir meydan okuma.
Ben de bu meydan okumayı kabul ediyorum. Ne kadar soğuk davranırsa davransın. O kız benim sevgilim olacak.
Görürsün oğlum, asıl benim sevgilim olacak. Senin gibi bir maymuna mı bakacak, benim gibi bir yakışıklıya mı?
Bana maymun diyene bak. Seni gidi kum maymunu. Ayıya benziyorsun sen.
Sen de maymuna benziyorsun. Maymun görürsün.
Arkadaşlar Alperen mi yakışıklı ben mi yakışıklıyım ya? Efekan yakışıklı diyen herkes kanala abone olup video like atsın. Gösterelim şu Alperen'e. Görsün gününü.
Evet sucuklar, bugün yeni arkadaşınız geldi. Zeynep ve şimdi kendisini tanıtacak.
Merhaba arkadaşlar, adım Zeynep. Başka bir şehirden geldim. Basketbol oynarım ve rahat bırakılmaktan hoşlanırım.
<laughs> Duydun mu lan pis sapık Efekan? Kız rahat bırakılmaktan hoşlanıyormuş oğlum. Kızı rahat bırakın.
Ya Keko bir sus oğlum ya. Allah Allah, cilve yapıyor cilve. Yani o da benden hoşlanıyor aslında. Ama çaktırmamaya çalışıyor.
Ya asıl bana aşık da çaktırmıyor işte, akıllı kız.
Tamamdır kızım, sen şimdi yerine geçebilirsin. Şimdi geometri konusuna devam edelim. Efekan, tahtaya gelir misin? He?
Tabii ki gelirim öğretmenim. Zeynep arkadaşımıza göstereyim konunun nasıl bir şey olduğunu, değil mi? Sınıfın en zeki öğrencisi olarak.
İyi de evladım, sen neredeyse sınıfın en salak öğrencisisin yani. Bugüne kadar sınavlardan en düşük notları hep sen aldın.
Öğretmenim durun, çaktırmayın, karizmamı bozuyorsunuz ya. Ne istiyorsunuz öğretmenim benden? Tahtaya.
Şimdi düzgün bir üçgen çizmeni istiyorum. Çiz bakayım.
Tamamdır öğretmenim, hemen çiziyorum.
He, ne yapıyor lan bu gerizekalı? Allah Allah. Evladım ne çizdin bakayım?
İşte öğretmenim, bunu çizdim.
Efekan evladım, bu ne acaba?
Çubuktan bir adam.
<laughs> Ay bu çocuk gerçekten saf direğin teki galiba.
Ulan kız benimle dalga geçiyor. Şey bu öğretmenim, EBOB, EKOK, işte üçgenin iç açıları, bütün şey toplama çıkartma bölme.
Evladım ne diyorsun sen? Bütün aklına gelen terimleri söyledin, kafandan sallayıp duruyorsun.
Öğretmenim isterseniz ben gösterebilirim. Efekan biraz karıştırdı galiba.
Alperen gel bakayım evladım. İkinci en başarısız öğrencim göstersin bakalım o zaman.
Ulan rezil olduk ya, İnşallah Alperen de çözemez, görürsün sen.
Hadi evladım çiz bakalım, göster bakalım.
Öğretmenim işte üçgen çizdim, nasıl olmuş? He?
Evladım niye duvarı karalıyorsun, gerizekalı mısın sen? Ayrıca bu üçgen değil, bu bir yuvarlak. Oo, çıldıracağım şimdi.
<laughs> Ay inanmıyorum ya, bunların ikisi de gerçekten saf direğin teki. Vay canına ya, daha üçgen çizemiyorlar. Ay ne kadar ezikler.
Ulan gitti bir de tahtaya yazacağına duvara yazdı. Evladım sen ne saftirik adamsın ya.
Of ya of, ben de rezil oldum. Of ya, hayır.
İşte fırsat bu fırsat, teneffüse girdik. Abi, abi kolay gelsin. Abi en iyi pastayı bana verir misin? Özel birisi için. Özel hazırlamanı istiyorum.
Hayır hayır Ahmet abi, 2 tane pasta, hatta 3 tane ver. Ben daha fazla alayım da kız bana aşık olsun.
Oğlum sakın olun lan. Manyak mısınız oğlum? Allah Allah, sırayla.
Of, ilk benim almam lazım abi, hadi çabuk ol çabuk.
İlk ben geldim abi. Bana ver. Hemen kızı tavlamam lazım.
Ulan oğlum siz kafayı yemişsiniz. Allah Allah, bir kız için kavga etmeyin oğlum lan.
He? Ay ne oluyor burada ya?
Zeynep bak bak bak, sana pasta aldım. Görüyor musun?
Hayır hayır ben aldım, bak bu senin için. Çikolatalı ve çilekli.
Benimki vanilyalı ve bonibonlu, şekerli.
Ya siz ikiniz gerçekten yorucusunuz. Beni rahat bırakır mısınız artık ya? Bıktım sizden.
Ama biz sadece şey...
Ay ne olursa olsun bıktım artık sizden. Yeter. Ay bıktım artık sizden ya. Allah Allah.
Ulan Alperen, hepsi senin yüzünden işte. Ah, gördün mü?
Ya hadi oradan, asıl senin yüzünden ya. Kızı korkuttun hayvan herif.
Kızın suratına pasta atacakmış gibi yaklaştın kıza. Korktu kız senin yüzünden.
Ya hadi oradan be. Allah Allah. Aa, kafana yapıştıracağım şimdi pastayı.
Ula oğlum sizden adam olmaz ha. Bir kız için dostunuzu bozuyorsunuz. Yazıklar olsun oğlum size. Ben de sizi iyi dost bilirdim.
Ah Zeynep ah, sana ne kadar aşığım bir bilsen var ya. O zaman şok olurdun işte. Hemen benimle sevgili olmak isterdin. Aha, nasıl anlatacağım sana aşkımı ben ya.
Ulan Efekan'a bak, kızın içine düşecek şimdi. Ulan benim sevgilim o.
Vay vay çakala bak. Lan Efekan evladım.
He, öğretmenim.
Efekan evladım, sorduğum sorunun cevabı ne söyle bakayım.
Sorduğunuz sorunun cevabı 42.
Evladım biz matematik dersinde değiliz, tarih dersindeyiz. Ve ayrıca ben daha henüz soru bile sormadım. Çakal herif ne dinlemiyor lan dersi?
Ay saf direk ya. Daha hangi derste olduğumuzu bile bilmiyor.
Ulan tamam anladık, aşık olmuşsun kıza da böyle aşk olmaz ki evladım. Seninkisi kara sevda.
Hayır öğretmenim ya, asıl ben aşık oldum, o değil.
Ulan Alperen, zaten hepsi senin suçun oğlum ya. Hepsi senin yüzünden oldu. Şimdi öğretmen beni dersten de bırakacak.
Ulan bırakacağım tabii. Sorduğum soruyu geç, sormadığım soruları cevaplıyorsun. Ayrıca hangi derste olduğumuzu bile bilmiyorsun.
Oğlum asıl senin suçun lan bu. Allah Allah. Kız kız diye öldün bittin. Sen başlattın her şeyi.
Ya hadi oradan oğlum ya. Allah Allah, sen karışmamış olsaydın belki o zaman kız bana bakardı.
Ya ne belkisi be, ilk sen gittin zaten kızın yanına. Red yiyecektin işte yine. Allah Allah.
En azından senin gibi aptalca hareketler yapmazdım.
Aptal mı? Sen daha geçen gün bir kıza güneş gibi parlıyorsun ama gözlerim yanmıyor demiştin. Ezik.
Hadi oradan ya, o şiirseldi bir kere.
Hadi oradan, saçmaydı, iğrençti, midem bulandı.
Yeter artık ikiniz. Bütün gün birbirinize kavga ediyorsunuz. Ne oluyor?
Öğretmenim o başlattı.
Hayır öğretmenim, o başlattı.
İkiniz de odama geliyorsunuz. Derhal.
Ulan senin yüzünden disipline gittik. Mutlu musun Efekan ya? Of ya. Hı, o da lan.
He, oğlum. Aa.
Bana bak kızım. Kim diyorum sana bulaşanlar kim?
Ya aşkım şuradakiler işte ya, şunlar.
Lan gelin lan buraya ikiniz. Hey siz. Demek benim sevgilime bulaştınız öyle mi?
Yok abi ya, biz aslında sadece şey...
Sadece ne lan? Onu etkilemeye mi çalışıyorsunuz? He?
Yok yok ya.
Kanka okula yeni geldi ya, biz de arkadaş olalım demiştik, yalnız kalmasın diye korumak için onu. Oğlum bak, sizi bir daha bu kızın yanında görürsem var ya, ağzınızı burnunuzu öyle bir kırarım ki bak kaslarımı kafanıza kafanıza vururum.
Tamam abi tamam, özür dileriz. Zeynep özür dileriz ya. Biz sadece yani yardımcı olmaya çalışıyorduk.
Ay tamam tamam, gerçekten rahatsız edicisiniz yani. Bütün gün peşimdesiniz, birbirinizle kavga ediyorsunuz.
Yani biz sizin sevgili olduğunuzu da bilmiyorduk ya, kusura bakmayın. Çok yakışmışsınız birbirinize maşallah. Hadi bakalım, eğer bir daha bu kızın yanında görürsem sizi kafanızı koparırım. Hadi aşkım gidelim. Oğlum kızın sevgilisi varmış lan. Şuna bak, rezil olduk.
Harbiden ya, bir kız yüzünden, yeni gelen bir kız yüzünden kavga ettik. Şu halimize bak. Yıllardır en yakın arkadaşlardık oğlum biz. Ne oldu bize?
Evet ya, ikimiz de Zeynep için kavga ediyorduk. Şimdi ne oldu? Kızın sevgilisi olduğunu öğrendik. Ne olacaktı? Sevgilisi olmasaydı kavga etmeye devam mı edecektik?
Evet oğlum ya, bir kız yüzünden yıllardır süren dostluğumuzu kaybetmeye değer mi lan Alperen? Oğlum biz ne salak adamlarmışız ya, şu halimize bak.
Harbiden oğlum, hayatımız boyunca onlarca insan gelip geçecek ama gerçek dostlar nadirdir. Aptal birer birer ergen gibi davranmayı bırakıp bunu düzeltmemiz gerekiyor.
Evet ya, ikimiz de berbat davrandık gerçekten. Sana aptal dememeliydim.
Ben de sana dememeliydim oğlum ya. Ben seni çok seviyorum kanka ya. Bayılıyorum oğlum ben sana.
Oğlum ben de seni çok seviyorum ya. En yakın dostum sensin benim. Oh Alperen ah. Özür dilerim dostum. Bir daha asla bir kız için seninle kavga etmeyeceğim. Bir kız için değil, hiçbir şey için. Dostluğumuz sonsuza dek sürecek seninle.
Aynen öyle kardeşim. Ben de seninle asla bir şey için tartışmayacağım. Böyle saçma şeyler için bir daha asla tartışmayacağım seninle. Seni çok seviyorum dostum. Arkadaşlar siz de dostlarınızı seviyor musunuz? Hadi arkadaşlar, dostlarını seven herkes yorumlara yazsın. Ayrıca abone olup like atmayı da unutmasın. Dostlarınızı ne kadar sevdiğinizi gösterin şimdi bize.
Evet arkadaşlar, Alperen'le bir daha asla bir kız mevzusundan tartışmayacağız. Dostlar böyle şeyler için kavga etmezler çünkü. Canım dostum Alperen. Bir dakika bir dakika. Oğlum o kız kim ya?
Vay canına, çok güzelmiş. Benim sevgilim olacak o.
Oğlum yürü git, asıl benim sevgilim olacak.
Görürsün sen Efekan. İlk ben gideceğim bu sefer yanına. En son sen gittin, kızın sevgilisi çıktı.
Ulan bununla ne alakası var? Allah Allah ya, ben gideceğim işte, ben gideceğim.